Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda özel fonksiyonların limitlerine geçiyoruz. Önce parçalı fonksiyonun limitini göreceğiz bu videomuzda. Daha sonra ise mutlak değerli fonksiyonun limitini inceleyeceğiz. Ve bu iki fonksiyonun limitine geçmeden önce bir terim öğreneceğiz. Kritik nokta dediğimiz bir ifade. Nedir o? Parçalı fonksiyonlarda kuralın değiştiği noktalara kritik nokta denilir arkadaşlar. Ve kritik olmayan noktada limit sorulursa yaklaşılan değer bulunduğu aralıktaki kuralda yerine yazılır. Yani şu ana kadar nasıl limit alırken önce fonksiyonda x yerine yaklaştığımız değeri yazıyorduysak burada da aynı şekilde arkadaşlar. Eğer kritik olmayan bir noktada limit sorulursa yaklaşılan değer hangi aralıktaysa o aralıktaki kuralda değişken yerine o yaklaştığımız değeri yazıyoruz. Eğer burası önemli, kritik noktada limit sorulursa o noktada sağdan ve soldan limite bakacağız arkadaşlar. Neden kritik noktada böyle özel bir durum söz konusu? Çünkü kritik noktada fonksiyon parçalanıyor arkadaşlar. Yani kuralı değişiyor. O yüzden zaten adı parçalı fonksiyon. Yani şöyle düşünelim. Ax artı b şeklinde bir doğrusal fonksiyonumuz olsun. Atıyorum x 3'ten küçükken ve ax kare artı bx şeklinde de bir parabolik ifade olsun. X büyük eşit üçgen. Şimdi bunun kabataslak grafiğini çizeceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir x, y koordinatı yapalım. Bakın 3 noktası kritik noktadır. Neden? Çünkü fonksiyonun kuralının değiştiği nokta. Bu noktada kritik nokta varsa o zaman şöyle 3 noktasından kesikli bir çizgi çekiyorum arkadaşlar. Dik bir şekilde. Bakın 3'ten küçük değerlerde, yani 3'ün sol tarafında fonksiyon doğrusal bir şekilde geliyor. Atıyorum şu şekilde gelsin. Ve tam 3 hizasında eşitlik olmadığı için içi boş olacaktır. Ve 3'ten sonra da ax kare artı bx şeklinde hareket ediyor. Yani atıyorum bu fonksiyon 3'ten itibaren 3'te de eşitlik olduğu için burada dahil olacak. Şöyle parabolik olarak devam ediyor arkadaşlar. Şimdi biz daha önceden ne demiştik? Fonksiyonun grafiği verildiği zaman limit sorulurken parçalanan noktalarda limit yoktur demiştik, değil mi? Bakın işte parçalı fonksiyonlarda bu kritik noktalarda bu şekilde bir parçalanma söz konusu olabilir. Bakın kesinlikle olur diyemiyoruz. Olabilir diyoruz. Çünkü bu fonksiyon buraya kadar gelir. Şurada da eşitliği koymayız arkadaşlar ve bundan sonra da hiç burada parçalanma olmadan bu şekilde de devam edebilir. Dolayısıyla sağ limit sol limite eşit gelir ve burada bir limit söz konusu olabilir. O yüzden biz bu şüpheyi ortadan kaldırmak için her halükarda parçalanan noktada sağdan ve soldan limit alıyoruz bu kritik noktada. Peki neden kritik olmayan noktada limiti sağdan soldan almıyoruz da direkt fonksiyonda x yerine yazıyoruz? Çünkü bakın bu parçalı fonksiyonda da dikkat ederseniz kritik noktanın dışında atıyorum 2'de, 1'de, eksi 1 noktasında, eksi 2 noktasında hiç parçalanma var mı? Limiti engelleyen bir durum yok. Sağ tarafta da aynı şekilde arkadaşlar. Mesela 4'e iz düşüm alıyorsunuz fonksiyon üzerine. Yine parçalanma söz konusu değil. 5'te de aynı şekilde. 6'da da aynı şekilde. Dolayısıyla kritik nokta dışında parçalanma söz konusu olmayacağı için, çünkü parçalanma olsa burada mutlaka o kuralın aralığını Tanımlarlar ve o kuralı da yazarlar. O yüzden kritik nokta dışındaki noktalarda limit bulurken sağ sol limite bakmayız. Direkt fonksiyonda yerine yazarız. Olayın mantığı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen yan taraftaki sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu 3 parçalı bir fonksiyon olarak verilmiş. Bakın nasıl okunacak bu. X eksi 1'den küçükken eksi 3x artı 1 kuralıyla gidiyormuş fonksiyon. Daha sonra eksi 1 ile 1 arasında x artı 6 ve 1'den büyük değerlerde de 4x artı 3 kuralıyla hareket ediyor. Peki kritik noktalarımız nedir? Eksi 1, 1 şeklinde olacaktır. Bakın kuralın değiştiği noktalar arkadaşlar. O halde bu noktalar dışında limit sorulursa mesela burada olduğu gibi ne yapacağım? Acaba bu sayı hangi aralığa düşüyor? Onu tespit edeceğim ve o aralıktaki kuralda yerine yazacağım. Kritik nokta değilse olay bu kadar basit arkadaşlar. Eksi 2, eksi 1'den küçük olduğu için bu parçayı kullanacağım. Dolayısıyla yerine yazıyorum. Eksi 3 çarpı eksi 2 artı 1 eşittir 7 olarak cevap bulunacaktır. Demek ki bu fonksiyon 7'ye yaklaşıyormuş x eksi 2'ye yaklaşırken. 1'e soldan yaklaşırken fx diyor arkadaşlar. Bir kritik nokta mı? Evet, ama bana burada 1'in soldan yaklaşım limitini soruyor. Yani direkt 1'deki limiti sormuyor. O yüzden sağ limitle bir işimiz yok. Sadece soldan yaklaşacağız. Peki 1'in solu ne demek arkadaşlar? 1'den birazcık küçük bir değer demektir, değil mi? Peki 1'den birazcık küçük bir değer hangi aralıktadır? Burada. Dolayısıyla x artı 6 parçasını kullanacağız ve yerine 1 yazıyoruz arkadaşlar. 1 artı 6 eşittir 7 olarak cevabımız yine bulunacaktır. Eksi 1'e sağdan yaklaşırken eksi 1'in sağı demek eksi 1'den birazcık büyük bir sayı demektir. Eksi 1'den birazcık büyük sayılar bakın nerede? Burada. O zaman bu parçayı kullanacağım. X yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 artı 6'dan 5 olarak bulunacaktır. X 1'e yaklaşırken fx. İşte burada arkadaşlar sağ ya da sol diye belirtmediği için ve kritik nokta olduğu için biz sağ ve sol limiti ayrı ayrı inceleyeceğiz. Öncelikle 1'e soldan yaklaşıyorum. 1'e soldan yaklaşmak demek 1'den birazcık küçük bir değer demektir. Yani bu aralıkta bir değer oluyor. Dolayısıyla bu kuralı kullanacağım. 1 artı 6'dan 7 olarak bulunacaktır. 1'e sağdan yaklaşıyorum arkadaşlar. Yani 1'den birazcık büyük bir değer demektir, değil mi? Bakın o da burada. Dolayısıyla bu kuralı kullanacağım. X yerine 1 yazıyorum. 4 çarpı 1 artı 3'ten 7 olarak bulunacaktır. Sağ limit sol limite eşit geldi. O zaman bu limit vardır ve bu limitte ne olacaktır? Sağ ve sol limit neyse o değere eşit olacaktır. Yani 7 olacaktır. X eksi 1'e yaklaşırken fx nereye yaklaşır diyor. Yine kritik nokta soruluyor arkadaşlar bana ve sadece sağ ya da sol limit sorulmayıp direkt kendisindeki limit sorulduğu için biz ayrı ayrı sağ ve sol limite bakacağız. Öncelikle eksi 1'e soldan yaklaşalım. Yani eksi 1'den küçük bir değer olduğu için eksi 1'in solu bu parçayı kullanacağım. Yani burada yerine yazıyorum. O halde eksi 3 çarpı eksi 1 artı 1 şeklinde olacak. Yani 4 olarak çıkacaktır. Eksi 1'in sağ limitine bakalım. Eksi 1'e sağdan yaklaşmak demek eksi 1'den birazcık büyük bir değer demektir. O da bakın burada bulunuyor. Dolayısıyla bu kuralı kullanacağım. Yani eksi 1 artı 6'dan 5 olarak bulunacaktır. Arkadaşlar sağ limit sol limite eşit gelmedi. O halde ne diyeceğiz burada? Limit yoktur.
Evet, ikinci örneğimizde fx iki parçalı bir fonksiyon olarak verilmiş. A şıkkında x 2'ye soldan yaklaşırken f4 bölü x eşitmiş x 1'e sağdan yaklaşırken fx eksi 3 ise m kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi burada biz bu yaklaşımları daha önceki videolarımızda yapmıştık arkadaşlar. Yine burada da benzeri var. Parçalı fonksiyon üzerinden uygulayacağız. Öncelikle x yerine yaklaştığım değeri yazıyorum. Ne olacaktır? F 4 bölü 2 üzeri eksi, yani 2'nin solu demektir. 2'den birazcık küçük bir değer demektir. Dolayısıyla bu da ne olacak? 4'ü 2'ye bölsem normalde ne olur? 2 olur. Ama 2'den birazcık küçük bir değere bölüyorum. Bir kesrin paydasını küçülttüğüm zaman kesrin değeri ne olur? Büyür, değil mi? Dolayısıyla 2'den birazcık daha büyük gelecektir. Yani 2'nin sağına düşecek. O zaman arkadaşlar f fonksiyonu için, yani fx düzenli fonksiyon için ben bu limiti nasıl yazabilirim? Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken fx şeklinde yazabilirmişim. Bakın bu iki limit aynı şey. Bu meseleyi zaten önceki düzensiz ve bileşke fonksiyonların limiti başlıklı videomuzda görmüştük. Şimdi gelelim bu limite. X 1'e sağdan yaklaşırken fx eksi 3 diyor. X yerine yaklaştığı değeri yazıyorum. 1 üzeri artı eksi 3 olacaktır. Normalde 1'den 3'ü çıkarsak ne olacak? Eksi 2. Demek ki eksi 2'nin ya sağına ya da soluna düşecek bu ifade. Peki biz 1'i biraz büyüttüğümüz zaman, yani 1 üzeri artı demek 1'den birazcık büyük bir değer demektir. Bu çıkarma işlemi de ne olacaktır? Büyüyecektir, değil mi? O zaman eksi 2'den birazcık daha büyük gelecektir. Yani eksi 2 üzeri artı şeklinde olacaktır. Bu durumda ben bu limiti şu şekilde yazabilirim. Bakın f için eksi 2'ye sağdan yaklaşmakmış arkadaşlar. Limit x eksi 2'ye sağdan yaklaşırken fx şeklinde yazabiliriz bu limiti de. O halde artık fonksiyonumuz üzerinden bu limitlerin değerlerini yazabiliriz. 2'ye sağdan yaklaşırken ne demek? 2'den birazcık büyük bir değer demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu aralığa düşüyor. Yani bu parçayı kullanacağım. X yerine 2 yazıyorum. 2 üzeri 2 eksi 2 eşittir. Eksi 2'ye sağdan yaklaşırken demek eksi 2'den birazcık büyük bir değer demektir. Eksi 2'den birazcık büyük bir değer 2'den küçüktür, değil mi? Dolayısıyla burada x yerine eksi 2 yazacağız. Eksi 2'nin karesi eksi m çarpı eksi 2 şeklinde olacak. Buradan 2 eşittir 4 artı 2m. 4'ü karşıya attığımızda 2m eşittir eksi 2 olacak. Dolayısıyla m eşittir eksi 1 olarak bulunacaktır. Yine benzer bir şekilde arkadaşlar bu sefer bileşke fonksiyon da var. M kaçtır diyor bize bu eşitlikte. X yerine yine yaklaştığı değeri yazalım. 1 üzeri eksi yazıyorum arkadaşlar. Yani 1'e soldan yaklaşıyoruz, artı 1. Birden birazcık küçük bir değerle 1'i toplayacağım. Normalde 1 ile 1'i toplasam ne olur? 2 olur. Demek ki bu 2'nin ya sağına düşecek ya da soluna düşecek. O zaman ben bunu küçülttüğüm zaman toplamada ne olur? Küçülecektir. Birden birazcık küçük bir değerle 1'i toplarsam 2'den birazcık küçük olacaktır. Yani 2'nin soluna düşecek. Demek ki bu ifadeyi şöyle yazabilirim limit olarak f üzerinden. Limit x 2'ye soldan yaklaşırken fx şeklinde yazabiliriz. Bu limitle bu limit aynı şey. Eşitmiş arkadaşlar limit x 2'ye sağdan yaklaşırken f bileşke fx şeklinde olacak. Şimdi bunu da şöyle ayrı bir yerde halledelim. Bakın yine x yerine yaklaştığı değeri yazıyorum. F içinde f 2 üzeri artı şeklinde olacak. 2 üzeri artı demek 2'den birazcık büyük bir değer demektir. Yani hangi aralıkta olacak? Şurada. O zaman bu parçayı kullanacağım. X yerine 2 yazıyorum içerideki fonksiyon için. Dolayısıyla 2 üzeri 2 eksi 2 şeklinde olacaktır. Buradan da f'in içine gelecek 4 eksi 2'den 2 gelecek arkadaşlar. Fakat biz hatırlarsanız şunu söylemiştik bileşke fonksiyonlarda. Fonksiyon daha bitmeden, yani bütün fonksiyonların içinden değerleri çıkarmadan yönünü sürekli tespit etmemiz lazım, değil mi? Yani ben burada şu anda f'in içinde 2'ye nereden yaklaşıyorum? İlk aşamada 2'ye sağdan yaklaşırken bu 2 üzeri x eksi 2'de fx 2'ye nereden yaklaşıyor? Bunu tespit edeceğiz. Şurada yapalım arkadaşlar. 2 üzeri 2 üzeri artı yazıyoruz, değil mi? Eksi 2. Bakın normalde 2 üzeri 2 4'tür. 2'den birazcık daha büyük kuvvetini alırsam ne olur? 4'ten birazcık daha büyük olur, değil mi? Normalde az önce 4'ten 2'yi çıkarmıştık ve 2 bulmuştuk. Burada da yine 2 olacak ama 4'ten birazcık büyük bir değerden çıkardığım için 2'den birazcık büyük olacaktır. Direkt 2 diyemeyiz arkadaşlar. Demek ki x de 2'ye sağdan yaklaşırken içerideki ilk f fonksiyonunda görüntüm fx ifadesi 2'ye sağdan yaklaşıyormuş yine. O halde ikinci aşama içinde f2 üzeri artı içinde yine hangi aralığı kullanacağım? Bunu. Çünkü 2'den birazcık büyük bir değer diyor. O halde tekrar 2 üzeri x eksi 2 fonksiyonunda x yerine 2 yazıyorum ve cevabım 2 geliyor. Bu durumda arkadaşlar şu sağ taraftaki limitin tamamı 2 geldi. Bakın şunu diyebilirsiniz. Hocam biz bu artıyı tespit etmemiş olsaydık da yine f2 değeri de nedir? 2'ye eşitlik olduğu için bunu kullanacaktık. Yine aynı şey geliyordu. Ne gerek vardı buna diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet ama bu soru için bu denk geldi. 2 üzeri eksi de olabilirdi. Yani ilk f fonksiyonunda ben x'i 2'ye sağdan yaklaşırken fx 2'ye soldan yaklaşıyor olup da ikinci aşamada bu parçayı kullanıyor da olabilirdim. Dolayısıyla kesinlik söz konusu değil. Öyle bir genelleme yanılmasına düşmeyin arkadaşlar. Şimdi sol tarafa gelelim. 2'ye soldan yaklaşırken fx 2'den birazcık küçük bir değer burada. Dolayısıyla bu parçayı kullanacağım. X yerine 2 yazıyorum. 4 eksi 2m olacak. Buradan 2m eşittir 2'den m eşittir 1 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda fx fonksiyonu her x eleman reel sayısı için limitli olduğuna göre a kaçtır diyor. Arkadaşlar parçalı fonksiyonların girişinde şunu söylemiştik. Kritik olmayan noktalarda kesinlikle limit vardır. Kritik noktalarda sadece sağ sol limite bakıyoruz. Çünkü bu noktalarda parçalanabiliyor olabilir fonksiyon. Eğer bana her x eleman reel sayısı için parçalı bir fonksiyon limitli olduğu söyleniyorsa ben zaten kritik olmayan noktalarda limitli olduğunu biliyorum bütün reel sayılarda. Sadece ne yapmam lazım? Demek ki kritik noktada da limitli olduğunu bunun göstermem gerekir. Ya da bana limitli olduğu söyleniyorsa kritik noktada da limitin şartını yerine getirtmem lazım. O da nedir arkadaşlar? X 3'e soldan yaklaşırken fx eşit olmalı. X 3'e sağdan yaklaşırken fx. Çünkü bir noktada limitin olması için tek bir şartımız var. Sol limitin sağ limite eşit olması. O halde arkadaşlar kritik noktada sol sağ limiti eşit yapmaya çalışacağız. Önce sol limiti yerine yazalım. Bakın 3'ten birazcık küçük değerler nerede? Burada. O zaman bu kuralda yerine yazıyorum.
Eksi a küp eksi 3b eşittir. 3'ün sağı demek 3'ten birazcık büyük bir değer demektir. Dolayısıyla bu aralıkta oluyor. Yani bu parçayı kullanacağım. X yerine 3 yazıyorum. 9 çarpı 3 eksi 3b şeklinde olacak. Buradan arkadaşlar eksi 3b'ler gitti ve a küp eşittir eksi 27 oldu. Buradan da a eşittir eksi 3 olarak bulunacaktır. Dördüncü örnekte yine benzer bir ifade ama bu sefer fonksiyon içinde değil de sınırda bilinmeyen ifade var. Onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine bana ne diyor bakın. Her x reel sayısı için limitliymiş. O zaman kritik noktada da limitli olacak demektir. Bu sefer burada kritik noktam ne? A ve onu bulacağım arkadaşlar. O halde diyorum ki limit x a'ya soldan yaklaşırken fx eşit olmalı. Limit x a'ya sağdan yaklaşırken fx a noktasında da limit olsun ve böylelikle her reel sayı için limitli olmuş olsun. O halde sol limit demek A'dan birazcık küçük değer demek. O da bu parçada arkadaşlar. Dolayısıyla bunu kullanacağım. X yerine A yazıyorum. A kare eksi 2A eşit olacak. A'dan birazcık büyük bir değer demektir. Yani burada dolayısıyla bu parçayı kullanacağım. X yerine A yazıyorum. A kare artı A artı 6 olacak. A kareler gitti. Buradan eksi 3A eşittir 6'dan A eşittir eksi 2 olarak bulunacaktır. Beşinci örneğimizde fonksiyon her x eleman reel sayısı için limitli olduğuna göre m çarpı n çarpımı kaçtır? Yine benzer bir ifade arkadaşlar ama bu sefer fonksiyonumuz 3 parçadan oluşuyor. Bakın her reel sayı için limitli ise zaten kritik noktaların dışındaki her reel sayı da limitlidir. O zaman kritik noktalarda da limitli olması gerekir. Ve burada iki tane kritik noktamız var. 1 ve 2. Dolayısıyla ikisi için de limitli olma şartını yerine getirtmemiz lazım. Önce 1 ile başlayalım. 1'in sol ve sağ limiti birbirine eşit olmalı ki bir noktasında limiti olsun, değil mi? 1'in sol limiti eşittir 1'in sağ limiti. 1'in solu demek birden birazcık küçük bir değer demektir. Yani bu aralıkta bulunuyor. Dolayısıyla bu parçada yerine yazacağım. 5 artı m yapacaktır. X yerine 1 yazınca. Sağ limit demek birden birazcık küçük değer demektir. Bakın birden birazcık küçük değer burada arkadaşlar. Dolayısıyla bu parçayı kullanacağım. X yerine 1 yazınca m artı n olacaktır. Bu m'ler yok oldu. Dolayısıyla n eşittir 5 olarak bulunacaktır. N'i bulduk. Ne dedik? 2 noktası da kritik nokta ve 2'de de limitli olması lazım. O zaman 2'nin de sol limiti sağ limitine eşit olacak ki çünkü kritik nokta olduğu için sol sağ limite bakmak zorundayım. Bu durumda iki noktasında da limiti var olmuş olsun. Sol limit demek 2'den birazcık küçük değer demektir. Bakın 2'den birazcık küçük değer burada arkadaşlar. Dolayısıyla bu parçayı kullanacağım yine. X yerine 2 yazıyorum. 2m artı n olacak. Eşittir. 2'nin sağ limiti demek 2'den birazcık büyük bir değer demektir. Bakın o da burada bulunuyor arkadaşlar. Bu aralıkta dolayısıyla bu parçayı kullanacağım ve orada x yerine 2 yazıyorum. Bu durumda 14 artı 3n şeklinde olacaktır. Bu n'i sağ tarafa atıyorum. 2m eşittir 14 artı 2n olacak. 2m eşittir. N yerine de 5 yazıyorum burada. Dolayısıyla 14 Artı 10 olacaktır 2 çarpı 5'ten. 2m eşittir 24'ten m eşittir 12 olarak bulunacaktır. M 12, n de 5 geldi. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı 60 olarak bulunacaktır. Altıncı örneğimizde fx yine 3 parçalı bir fonksiyon. Her x eleman reel sayısı için limitli olduğuna göre f5 kaçtır? Yine aynı tarzda bir soru arkadaşlar. Her reel sayı için limitliymiş. O zaman kritik noktada limitli olmasını sağlatmam yeterli. Çünkü bu noktalar dışında zaten limitli. Önce sol limitine bakalım. X 5'e soldan yaklaşırken ne olması lazım? Sağ limitine eşit olması lazım ki bu noktada da limit var olmuş olsun. 5'in solu demek 5'ten birazcık küçük bir değer demektir. O da bu aralıkta bulunuyor. Yani burada yerine yazıyorum. 5 artı n olacak. Eşittir. 5'in sağı demek 5'ten birazcık büyük bir değer demektir. O da bu aralıkta bulunuyor. Dolayısıyla bu parçayı kullanacağım. X yerine 5 yazıyorum. 25 eksi 10 artı m olacak. Buradan 5 artı n eşittir 15 artı m ve n eksi m eşittir 10 olarak bulunacaktır. Bu kenarda dursun. Şimdi biz f5'i arıyoruz. F5 nedir? Tam x'in 5 olduğu nokta. Yani şu noktayı soruyor. Ve orada da diyor ki bana bu kuralı kullan diyor. X 5'e eşit olduğu zaman. O halde f5 eşittir m eksi n artı 1 demektir. N eksi m 10 ise arkadaşlar m eksi n nedir? Eksi 10'dur değil mi? 15 eksi 5 10 ise 5 eksi 15 eksi 10'dur. Bu yüzden buraya eksi 10 yazıyoruz. Artı 1'den eksi 9 olarak f5 değeri bulunacaktır. Evet, son iki örneğimiz birçoğumuzu terse yatıracak örnekler. O yüzden bunlara şöyle birer yıldız koyalım. Diğer örneklere göre daha zor diyebiliriz. İki tane fonksiyon verilmiş bize. Fx parçalı fonksiyon, gx de normal parabolik bir fonksiyon. Ve bize f bileşke g'nin x eksi 2'ye yaklaşırkenki limiti soruluyor arkadaşlar. Şimdi x yerine yaklaştığım değeri yazıyorum. F içinde g içinde eksi 2. Arkadaşlar öncelikle yanlış yapacağım, sonra doğrusunu yapacağım yine. G eksi 2 demek x yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 artı 2 0 yaptı. 0'ın karesi 0 olacaktır. Sonra f0 ne demek? X eşittir 0 karşılığındaki değer demek değil mi? Buradan cevabı 7 yazıyoruz ama yanlış yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle neden yanlış yaptığımızı bizim bileşke fonksiyonlarda limit konumuzu izleyenler orada üzerine basa basa söylediğimiz mevzuyu zaten iyice hafızalarında yer ettiği için anlamışlardır. Bileşke fonksiyonlarda bütün fonksiyonlardan kurtulmadan içerideki her değerde mutlaka hangi yönden yaklaştığımızı tespit etmemiz lazım. En son artık sonucu yazdığımızda sağ ya da sol diye belirtmemize gerek yok. Dolayısıyla ben burada g eksi 2 dediğim şey aslında nedir? Eksi 2'ye yaklaşırken gx nereye yaklaşıyor o demek. Yoksa g eksi 2 bildiğimiz g eksi 2 değeri değildir. Düz mantık fonksiyonda x yerine eksi 2 yaz demek değildir yani bu. Bu yüzden ne yapacağız arkadaşlar? X eksi 2'ye yaklaşırken g fonksiyonu sıfıra ne taraftan yaklaşıyor bunu tespit edeceğiz. Bunun için de tabii ki eksi 2'ye bir Soldan bir de sağdan yaklaşmam lazım. Şimdi burayı dikkatli izleyelim arkadaşlar. Limit x eksi 2'ye soldan yaklaşırken gx diyorum. Yani şu f'i çıkardım. Önce sadece şu gx'in x eksi 2'deki limitini inceleyeceğim. X yerine eksi 2'nin solunu yazıyorum. Eksi 2 üzeri eksi artı 2 üzeri 2. Normalde eksi 2 artı 2 nedir? 0'dır değil mi? Ancak ben şunu birazcık küçülttüğüm zaman bu toplama işlemi ne olacaktır? Küçülecektir. Dolayısıyla sıfırdan birazcık daha küçük gelecek. Yani sıfırın solu olacak. Karesi. Arkadaşlar sıfırın solu ne demek? Sıfırdan birazcık küçük bir değer demek. O da negatif bir değer demektir değil mi? Ama nihayetinde ben ne yapıyorum? Karesini alıyorum. Karesini aldığım zaman bu sayıyı nereye atacak? Sıfırın sağına atacak. Yani şöyle düşünün. Sayı doğrusu sıfır noktası burası olsun. Eksi 0,1 desin. Eksi 0,1'in karesini aldığın zaman ne olacaktır? Hop seni sıfırın sağ tarafına atacaktır. Atıyorum 0,01 falan bir şeyler gelecek. Ama sıfıra çok yakın ama sağ tarafında bir sayı yapacaktır seni. Dolayısıyla bu limitte eksi 2'ye soldan yaklaşırken gx sıfıra sağdan yaklaşmış oldu. Eksi 2'ye sağdan yaklaşalım. Şimdi bunu anlayanlar zaten bunu pat diye kafadan çözmüşlerdir arkadaşlar. Eksi 2'ye sağdan yaklaştığımızda eksi 2 üzeri artı artı 2'nin karesi yazıyorum. Normalde yine nedir? Sıfırdır. Ama ben bunu büyütüyorum. Dolayısıyla toplama işlemi de biraz büyüyecektir. Yani sıfırın sağına düşecektir. Yine karesini aldığımda atıyorum bu sefer de 0,1'in karesini aldığımda nihayetinde ne olacak? Sıfırın yine sağında olmuş olacaksın. O yüzden bu da ne demek arkadaşlar? Sıfırın sağı demek. İki limitin de sonucu ne geldi? Sıfırın sağı geldi. Bileşke fonksiyonda şu f'in içi ne olacakmış? Sıfırın sağı. Yani doğrusu bu. Ama burası yine yanlış kalsın. Gözünüzün önünde bulunsun. Ben doğrusunu aşağı yazayım. F g içinde eksi 2 eşittir ne olacakmış? F sıfırın sağı. Parçalı fonksiyona dönüyorum f fonksiyonuna. Sıfırın sağı demek sıfırdan birazcık büyük bir değer demektir. Bakın o da nerede duruyor? Bu aralıkta. O zaman bu parçayı kullanacağım. X yerine 0 yazıyorum. 0 eksi 3'ten cevabımız eksi 3 bulunacaktır. Bakın 7 nerede? Eksi 3 nerede arkadaşlar? Birbiriyle alakasız cevaplar. 8. örnek de benzer bir örnek. Sadece fonksiyonlardan birisi grafik olarak tanımlanmış arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim şimdi. Fonksiyonlar için limit x1'e soldan yaklaşırken f bileşke gx limitinin sonucu nedir diyor. Yine önce neyden başlayacağız? G fonksiyonundan x yerine 1'in solunu yazıyoruz. Bu durumda f g içerisinde 1'in solu dediğimizde birden birazcık küçük bir değer demektir değil mi? Yani şu parçayı kullanacağım. Dolayısıyla x yerine 1'in solunu yazıyorum. F içinde 2 eksi 1'in solunun karesi şeklinde olacaktır. Normalde 1 olsa arkadaşlar 2 eksi 1 1 yapacak değil mi? F içinde. Demek ki 1'in ya sağı ya da solu olacak. 1'den birazcık küçük bir değerin karesi 1'in karesinden daha küçük olmaz mı? Dolayısıyla arkadaşlar burası küçülüyor. Burası küçülünce bu çıkarma işlemi ne olacak? Büyüyecektir. Bu yüzden de 1'den birazcık daha büyük bir değer elde ettiğimizden 1'in sağ tarafına düşecektir. Şimdi demek ki f fonksiyonunda 1'e sağdan yaklaşacağız. 1'in sağ tarafında bu yol var ve bu yol üzerinden 1'e sağdan yaklaştıkça y ekseninde eksi 3'e yaklaşıyoruz. O yüzden bu limitin cevabı eksi 3 olacaktır.
Parçalı fonksiyonların limiti bu şekildeydi. Bundan sonraki videomuzda mutlak değerli fonksiyonların limitine geçeceğiz. O da oldukça önemli ve yine güzel sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.